Öncelikle çilekli pudingimizi arkasındaki tarife göre hazırlayalım. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika daha pişirelim ve altını kapatalım. Soğumasına gerek yok. Dikdörtgen bir tabağımızın içerisine veya neye yapacaksınız, altına az bir çilekli puding serelim. Bu şekilde. Petibör bisküvilerimizi üzerine dizelim. Ani misafiriniz geldiğinde kolayca yapabileceğiniz bir tatlı. Aynı şekilde bir sıra bisküvi serdim. Bir sıra puding üzerine döktüm. Şimdi tekrar bisküvisi koyuyorum. Pudingimiz bitene kadar bu işlemi devam ettireceğiz. Üzerinde istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fındık, ceviz, çikolata.